Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle uzun zamandan beri adı Türk kulüpleriyle anılan, bugünlerde ara transfer dönemi için İspanya kaynaklı haberlere göre Fenerbahçe'ye geleceği iddia edilen Barcelona'nın 31 yaşındaki Hollandalı forveti Luuk de Jong konuşacağız. Hollandalı oyuncunun kısa kariyerinden bahsedip oyuncu özelliklerine fokus olacak. Son olarak da bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe olası katkılarını birlikte değerlendirip bu transferle ilgili final görüşümüzü paylaşacağız. İçeriğimizin startını vermeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, içeriklerimizi severek takip ediyorsanız da beğenip paylaşmanızı rica ederiz. Hazırsanız Luuk de Jong dosyamızın startını veriyoruz.
Deze man had de grote pech van een langdurige blessure nadat hij een jaar geleden.
Luuk de Jong 27 Ağustos 1990 tarihinde İsviçre'de profesyonel voleybol oyuncusu olan bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. 4 yaşında İsviçre'den Hollanda'ya taşınan Luuk de Jong kariyerine Hollanda takımlarından De Graafschap altyapısında başladı. Sırasıyla Twente, Borussia Mönchengladbach, Newcastle United, PSV Eindhoven, Sevilla ve Barcelona formaları giydi. 31 yaşındaki golcü bu sezon Barcelona formasıyla 9 maça çıktı ve 1 gol kaydetti. Güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olan Hollandalı futbolcunun Sevilla ile olan mukavelesi 2022 yazında sona eriyor. Kariyerinde oynadığı 507 karşılaşmada 202 gol, 112 asist ile oynayan Hollandalı forvet kariyeri boyunca maç başına 0.65'lik bir skor katkısı sağlamış önemli hücum oyuncusu. Luuk de Jong 38 defada Hollanda milli takımında görev yaptı ve 8 golün altına imza attı. Öncelikle 1 metre 88 santimlik boyuna rağmen ortalamanın üstünde hareketliliğe sahip Luuk de Jong, bizim 90'larda ve 2000'lerin başında sıklıkla gördüğümüz uzun boylu top tutan, ceza sahası etkinliği yüksek tipik bir hedef santrafor. Her iki ayağını da etkili şekilde kullanabiliyor. Top ayağını aldığında ciddi bir soğukkanlılığa sahip. Asla toplu oyunda panik yapmıyor. Yerden oyun kalitesi fena olmasa da onu en değerli yapan şey hava topu etkinliği. Hem duran toplarda hem de hareketli toplarda havadan iyi bir bitirici olduğunu söylemek gerekiyor.
Takım hücuma çıkarken yerden gelen toplarda duvar olabilirken havadan gelen toplarda da top indirip takım için farklı hücum aksiyonları geliştirebiliyor. Bu yönü oldukça güçlü ki zaman zaman oynadığı takımlarda onun sırt dönük hava topu etkinliğini bir hücum silahı olarak kullandığına da şahit olduk. Ceza sahası içerisinde fena olmayan bir bitirici olduğunu söylemek lazım. Kutu içerisinde her iki ayağını da ve kafasını da etkili şekilde kullanması ve doğuştan gelen soğukkanlılığı onu fena olmayan bir yüzdeyle bitirmesini sağlıyor. Ancak güçlü fiziğine rağmen savaşçı ve mücadeleci bir forvet değil. Özellikle sert ve tempolu oyunlara ayak uydurmakta zorlandığını söylemeliyiz. Ancak oyuncunun en büyük sorunu da bu değil. De Jong tam bir takım oyuncusu. Bireysel olarak kendi pozisyonunu yaratan, agresif, hamleli, adam eksiltebilen bir santrafor değil. Hollandalı oyuncunun performans vermesi kendisinden çok etrafındaki oyunculara ve oyun sistemine çok bağlı. Takım içerisinde onun rolünü netleştirir ve onu ceza sahası içerisindeki etkinliğini ne ölçüde arttırabilirse o kadar yüksek performans verme şansı olur.
It's really important to always keep our seniors in mind and always take care of them in these difficult times. I joined the battle against COVID-19 and I challenged my teammate Diego Carlos.
Peki Luuk de Jong Fenerbahçe'nin istediği, aradığı hücum oyuncusu mu derseniz cevabım açık şekilde hayır olur. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey ileride enerjisi yüksek, top tutabilen, kendi pozisyonunu yaratabilen, güçlü, net bir hedef santrafor. Özellikle Fenerbahçe ileri ucunda bu profilli bir hücumcu olmadığı için Rossi, Mesut, Pelkas gibi oyunculardan da takım istediği verim alamıyor. Bu yüzden takıma bağımlı değil, takımı oynatacak alfa bir forvet almak lazım. Oysa De Jong bu özelliklerin önemli bir kısmına sahip değil. Tempo, fiziksel güç, adam eksiltme becerilerinde önemli soru işaretleri var. Çevresindeki oyunculara bağımlı bir bitirici. Takım onu kullandığı ölçüde değeri artıyor. Ama Aboubakar, Niang tarzında kendisiyle birlikte çevresine değer katan bir hücum oyuncusu, bir hücum lideri olmadığının altını çizelim. Fenerbahçe ara transfer döneminde böyle bir oyuncu bulamayacaksa Serdar Dursun ve Berisha'nın upgrade versiyonu olan Luuk de Jong transferi yapılmasını çok mantıklı bulmadığımı söylemem gerekiyor.
Evet arkadaşlar, yeni bir solukta bonservis Sevilla'da olan ve Barcelona forması giyen Hollandalı santrafor Luuk de Jong'u konuştuğumuz içeriğimizin sonuna geldik. Bizim oyuncu ile ilgili fikirlerimiz Luuk de Jong kumaş olarak iyi bir oyuncu olmasına rağmen Fenerbahçe'nin futbolcu profili ve oynamak istediği sisteme bakıldığında asla ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir isim olmadığı yönünde. Bakalım Fenerbahçe'nin transferle ilgili atacağı adımlar nasıl olacak? Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.